Herkese İsviçre'den selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Gece yürüyüşü yapacağız hep birlikte. Umarım beğenirsiniz. Hem burayı da gece görmüş olursunuz. Ben de biraz hava almış olurum sizle birlikte. Hem de muhabbet ederiz bolca. Şimdi bakalım gece ne var ne yok. Şu an saat dokuz on civarı falan. Biraz dolaşalım bakalım. Depremden sonra siz de binalara dikkat etmeye başladınız mı bilmiyorum ama ben daha önce önünden geçtiğim binalara çok bakmıyormuşum. Kaç katlı falan diye. Mimarisine falan bakıyordum biraz böyle farklı olanlara falan ama ilgimi çekiyordu en azından. Kaç katlıdır, nasıl yapılmış, tam olarak yapısı nasıl falan diye çok açıkçası dikkat etmiyordum. Çok eski binalar değil ama özellikle yeni yapılanlar, belki de bilmiyorum tam olarak kaç yıllık mesela şu binalar falan ama bunların çoğu böyle eski Sovyet binalarına benziyor. Ukrayna'ya falan gittiğimde de görmüştüm. Tek blok halinde. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bunlar birbirlerinden ayrı apartmanlar değil yani. Tamamı birleşik blok halinde böyle devam eden bir sıra halinde gidiyorlar. Devasa bir yapı yani. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Aynı bina diye, aynı apartman diye tahmin ediyorum. Çünkü mimarisi falan hepsinin aynı. Şu gördüğünüz mesela buradan bir başlıyor. Ta ileri kadar devam ediyor. dört beş tane girişi var farklı farklı. En fazla da beş altı katlı falanlar. Ama daha önce fark etmemiştim. Önünden geçerken az önce gördüm. on katlı bina da varmış yani. Bu kaç katlı bir sayayım. iki, dört, altı. Çatı katıyla yedi falan hatta ya. beş de değilmiş yani. Benim oturduğum apartman da beş katlı. Bir kata çıkıyorsunuz yirmi tane falan daire var. Bizde nasıl oluyor mesela binalar? Belki şuradaki bu gördüğünüz bloğun tamamının sadece bir bölümü kadar bir bina apartman yapılıyor. Bir kata çıktığınız zaman beş tane falan daire oluyor değil mi? Burada çoğunlukla öyle bir yapmışlar ki mimarisi falan çok iyi değil. Bakıyorsunuz çok düz bir mimarisi var. O kadar da güzel görünmüyor yani apartmanlar açıkçası dışarıdan baktığınızda. Ama komple tamamı bir blok halinde. Apartmanı tamamen ortaya dikip de cılız bir halde tek başına bir şey bırakmamışlar ortada. Böyle büyük büyük binalar. Şuna baksanıza mesela. Bu şekilde tüm binalar. Bu arada ne kadarmış bakalım, şeye geldim de benzin istasyonuna. Görüyor musunuz? Kimse çalışmıyor. Geliyorsunuz siz buradan kendiniz alıyorsunuz. Self servis muhabbeti gibi. iki doksanmış V-Power dizel iki sıfır altı düşmemiş çok da, bir ara iki yirmiye kadar falan çıkmıştı ama şu an fiyatlar bu şekilde yani. Görüyor musunuz binaları? Komple tek blok halinde buraya kadar geliyor. Denk gelmişken size bunu göstereyim. Her sokakta böyle park makineleri var. Bu şekilde arabayı park ettiğiniz zaman gelip buradan ödemesini yapabiliyorsunuz. Şuradan bozuk para falan atıyorsunuz. Kartla falan da ödeniyor galiba. Gün içinde her sokağın, her caddenin kendine özel bir şeyi var yani. Maksimum iki saat gün içinde park edebiliyorsunuz buraya arabayı. Sabah sekiz ile akşam sekiz arası. Mesela öğlen park etmek yasakmış. Arabaların park edildiği yerlerde çizgiler var. Mavi, sarı, beyaz sanırım. Onlardan mavi olanlara gün içinde maksimum iki saat olarak gelip park edebiliyorsunuz. Parasını ödeseniz de iki saatten fazla park etmeniz yasak. O zaman ceza yazıyorlar. iki saat sonra oradan kaldırmanız lazım arabayı. Akşam sekizden sonra ertesi gün sabaha kadar sekize kadar bedava ama. Ama gün içinde o saatler arasında park edecekseniz iki saat sonra kaldıracaksınız. Geliyor polis. Onlar için de görevlendirilen polisler var. Geliyor adamın tek işi o. Trafikçiler gibi. Geliyor şeyi kontrol ediyor. Arabaların saatlerini.
Kaç saattir orada duruyor, ne zamandır kalmış, işte iki saati doldurmuş mu doldurmamış mı, parasını ödemiş mi falan diye. iki saati geçirdiyseniz de kırk frank falan cezası var. kırk frank diye biliyorum. iki saat olayını da şundan yapıyorlar, işte sirkülasyon olsun diye. Belki başka birinin o ara sokakta bir işi vardır ya da caddede boş yer bulabilsin diye. Şöyle bir parkın içinden geçtim şimdi de caddeye doğru çıkalım bakalım. Belki şehir merkezine doğru yürürüz. Bu arada bugün cumartesi. O yüzden dışarısı kalabalıktır. İnsanlar çok varsa oralarda çekemem video. Çekersem bu sefer sıkıntı olur. O yüzden çok böyle insanların olduğu kalabalık yerlere gitmek istemiyorum. Bu arada şehir merkezindeki binalar bu şekilde çoğunlukla. Şehrin dışındakiler genelde müstakil evler. İki katlı, en fazla üç katlı falan, bahçeli böyle. O şekilde binalar. Burada saat on ya da on birden sonra hız limiti otuz. Nerede olursanız olun herhangi bir uyarıya ihtiyaç duymadan sürekli otuzla gitmek zorundasınız. Onun da cezası var herhangi bir yerde yakalanırsanız. Bazı yerlerde böyle sabit radarlar var. Araçlarla kontrol ediyorlar mı tam emin değilim. Hiç görmedim de öyle polisin radar için durduğunu falan yolda herhangi bir yerde falan. Ama sabit radarlar var. Belki görürsek böyle kutu halinde zaten gösteririm onu da. Bazı yerlerde var yani. Ama bir şekilde böyle hızlı gittiğiniz falan anlaşılırsa büyük ihtimalle ceza yazarlar yani polisler, çünkü özellikle geceleri falan sürekli böyle devriye atıyorlar sokaklarda falan arabalarla. Genellikle çok olay olmuyor. Hatta hemen hemen hiç olay olmuyor. Hiç olmuyor da diyemem aslında. Olduğu zamanlar oluyor illa ama böyle basit şeyler. Bağırışmalar, çağrışmalar falan. Ama burada sokakta yatanı da, böyle dışarıdan baktığınızda saçma sapan tip görüneni de ya da kim olduğunu bilmediğiniz, anlayamadığınız bir adam bile genelde sorun yapmıyor yani, kendi halinde takılıyor. Geliyor en fazla sizden böyle para falan isterse para istiyor. Sen hiçbir şey demezsen hiç sana böyle bir sarkıntılık ya da herhangi bir laf atma, bir şey yapma, seni böyle bir şeye zorlama falan hiçbir şekilde öyle şeyler yok mesela. Hiç karşılaşmazsınız öyle şeylerle o yüzden. Bastım düğmeye hemen yandı. Geçelim. Bu yüzden de dünyanın en güvenilir ülkelerinden biriymiş burası. Özellikle mesela Avrupa ülkelerine falan da öyle diyorlar ama Avrupa ülkelerinin arasında da herhalde en güvenli yer burası. Çünkü buradaki bazı insanlarla konuştuğumuzda onlar da öyle söylüyorlar. Hani farklı yerler böyle olmaz, işte bir İspanya, Fransa falan. Bu radar mesela. Bu da kırmızı ışık radarı diye biliyorum. Burada geliyor. Şurada geçen birine patlamıştı çünkü onu görmüştüm. Geçtim ışığı da şimdi size onu göstereyim. Kırmızı ışık nerede patlıyor diye. Kırmızı ışık radarı nerede patlıyor diye daha doğrusu. Şurada beyaz çizgiyi görüyor musunuz? Araba buraya kadar gelip o beyaz çizgi, bak şimdi gelecek, beyaz çizginin orada duracak. O beyaz çizginin önünde daha ileride duramaz. Onun biraz daha önünde işte bisikletler, motosikletler mi öyle bir şeyler duruyor. Araba gelip orada durması lazım. Birazcık geçtiğin zaman arka taraftaki işte o radar patlıyor hemen. Geçen bir tane çocuk vardı öyle bizim Apache'ler gibi açmıştı müziğin sesini. Yanında da böyle kızlar mızlar. Geldi geldi frene bir bastı, duramadı. Kaydı araba, çok az geçti şeyi patladı. Cezayı yemiştir. Kaç frankta onu tam olarak bilmiyorum da. Şurada da otopark varmış. Bakın çok ilginçtir mesela burada genellikle şu binaların alt taraflarında falan böyle dükkanlar mükkanlar var. İşte emlakçılar bilmem neler onlar bunlar. Birçok bazen kafe falan da oluyor. Hiçbiri böyle kaldırımlara bir şey atamıyor. Herhangi bir sandalyedir, tabeladır, levhadır öyle şeyler Çıkamıyorsun yani. Ben diğer Avrupa ülkelerinde hiç görmemiştim ama burada şöyle bir şey var. Yaya geçidinden geçiyorsunuz ya mesela, size yol veriyorlar. Yol verdikleri zaman herkes birbirine selam veriyor. Yani geçerken böyle elini kaldırıyor adam işte. Hani sağ ol der gibi falan. O çok ilginç gelmişti bana ilk geldiğim zaman. Aynı bizim biraz bizim kültürdeki şeylere benziyor yani. Bizde de öyle şeyler vardır ya genelde. Öyle işte. Sokakları falan sessiz sakin yine. Cumartesi de olsa pazarda olsa ne olduğunu çok önemi yok. Aslında bu bulunduğumuz şehir kaç bin kişi tam olarak bilmiyorum nüfusu da. Herhalde bir iki yüz üç yüz bin falan vardır. Öyle tahmin ediyorum. Kantonun tamamı da iki yüz üç yüz bin olabilir. Yani şehrin şu an bulunduğumuz şehir o kadar mı tam emin değilim de. Bakmadım açıkçası. Şimdi kamerayı kapatıp da bakmak istemiyorum ona iki saat. Ama kalabalık olmasına rağmen millet genelde böyle gidiyor işte. Bir yerlerde eğleneceklerse eğlence yerleri var merkezde. Öyle yerlerde eğleniyorlar. Ya da restoranlarda falan böyle birlikte yemek yiyorlar. Aktiviteleri bunlar yani. Ekstra böyle çok bir hareket bir şey olmuyor. Yazın biraz daha belki hareketli olabilir. Bakın işte cumartesi akşamı şu an saat on buçuk civarı falandır. Yani normalde böyle sokaklar, burası tam şehir merkezi sayılır. Biraz daha ilerisi aslında merkez de. Burası da şehir merkezi sayılır aslında ama kimse yok. Bu arada benim bu ülkede gördüğüm en yüksek binayı size göstereyim. Şu bina. Bundan daha yüksek bir bina var mıdır bilmiyorum. Geçen bir ara bunun Instagram'da storiesini de atmıştım. Bayağı yüksek yani. Böyle gökdelen demeyeyim. Bundan gökdelen belki olmaz ama gördüğüm buradaki en yüksek bina buydu İsviçre'de. Daha bilmiyorum, bir yerde denk geldim mi hatırlamıyorum da. Şöyle bir şey var ki nerede çokluk orada bokluk diye boşuna demiyorlar. Nüfus ne kadar az olursa imkanlar o kadar iyi oluyor bence. Nüfus az oldukça toplu taşıma daha rahat oluyor. Ayakta mesela hiçbir zaman burada gitmezsiniz. Hani mesai çıkışlarında belki ya da sabah mesaiye giderken falan bazı zamanlar öyle çok da olduğunda trenlerde de otobüslerde de evet oluyor ama bir şeylerin yönetilmesi, denetlenmesi de o yüzden biraz daha kolay oluyor diye tahmin ediyorum. Mesela ben geldim buraya işte ilk ev tuttuğum zaman eve geçtim. Anında kayıt yaptırman gerekiyor. elli kere sana şey yolluyorlar. Kayıt yaptırıyorsun mesela buradaki belediyeye, şu eve geldim, şu evde kalıyorum, işte buraya yerleştim falan diye işte ikametgah dediğimiz olayı buraya bildiriyorsun ya. Adamlar seni sürekli takip ediyorlar. Hala o evde oturuyor musun? Çıktın mı? Ne yapıyorsun? Bir tane form yolluyor, formu dolduruyorsun. İşte tekrar geri yolluyorsun. Bazı belgelerini veriyorsun. Buradaki oturumunu veriyorsun falan. Kim oturuyor, nerede oturuyor, nasıl oturuyor? Adamlar hepsini kayıt altına alıyorlar yani. Buraya girenin, çıkanın, herhangi bir evde kim oturduğunu falan hepsini biliyorlar. Kaçak kalanlar vardır, bu şekilde yaşayanlar vardır. Gelip de mesela burada oturum olmadan falan çalışmaya çalışıyorlar galiba. Öyle şeyler var bildiğim kadarıyla. Onlar da mesela gidiyorlar birileriyle, artık ona kim göz yumar bilmiyorum da, ev arkadaşlığı falan yapıyor. Ona belli bir miktar para ödüyor mesela. Bir odasını kiralıyor. Onu da kabul edecek adam lazım. Buralarda çok zor öyle şeyleri kabul ettirmek de. Herhalde onu kabul eden de yine kendi gibi göçmen olan biridir diye düşünüyorum.
Burası da tren garı. Böyle yukarıya peronlara çıkıyorsunuz. Ben şimdi buradan çıkacağım da sekiz dokuz tane peron var galiba burada. Zürih'te otuz üç tane var bildiğim kadarıyla. Bayağı orası büyük yani. Zürih'te öyle. Basel'de öyleydi aynen. Geçenlerde daha bu deprem olayları falan olmadan önce biri için şey sormuştuk da burada nasıl oluyor o durumlarda arama kurtarma falan olayları diye. Öyle bir mesleği olan biri vardı Türkiye'de. Buraya gelse işte o şekilde nasıl bir iş yapabilir falan diye birilerine sormuştuk. Var mı öyle bir sektör, daha doğrusu arama kurtarmada çalışmak için, o şekilde enkaz çalışmalarında ya da herhangi bir yerde çalışmak için. O zaman şey demişti işte buradaki İsviçreli biri, burada deprem olmuyor ki, o yüzden öyle şeylerde hani meslek dalları çok yaygın değil, öyle bir iş bulmak çok zor burada falan diyordu. O yüzden de o tarz işleri itfaiyeciler yapıyormuş bildiğim kadarıyla. İtfaiyecilerin olaylarını da şu şekilde konuşmuştuk yine başka biriyle. Bunun tam içeriğini net olarak bilmiyorum tabii de yanlış bilgilendirmeyeyim, muhabbet olsun diye anlatıyorum. Herhalde burada gönüllü itfaiyecilik sistemi diye bir şey varmış. Geçen biri hatta televizyonda bunu söylüyordu. Bir böyle bir röportajda mı söylüyordu ya da tam olarak bilmiyorum. Uzman biri olabilir. İtfaiyecilik sistemi diye bir şey olması lazım. Gönüllülerin işte müdahale edebilmesi için her bölgede, her şehirde direkt itfaiyeci, bizim bildiğimiz itfaiyeciler değil de mesela adam gönüllü olarak bir yere kayıt olacak. İtfaiyeciler gibi bütün işte eğitimleri alacak. Herhangi bir durum olduğu zaman ona işte çağrı gidecek. Toplanma alanına gelecek. Anında işte müdahale edecek. Böyle bina çökmesi olduğu zaman ya da bir işte yangın olayı olduğu zaman falan filan. Buradakilerde de konuşurken biri, yanlış hatırlamıyorsam ya da doğru anladıysam öyle şeyler varmış. Normal çalışan itfaiyeciler var. Onlardan hariç evlerinde olup yedi yirmi dört herhangi bir acil durumda falan mesaj alan, işte direkt bir çağrı alan, ondan sonra da olay yerine intikal eden normal siviller varmış. Birçok kişi öyle diye biliyorum. Onlar da aslında meslek gibi yapıyorlarmış bu işi ama tam zamanlı değil. Olaylara o yüzden o şekilde müdahale ediyorlarmış. Bence mükemmel bir sistem. Genel olarak bizim bu deprem olayında bir işe yarar mıydı bilmiyorum ama diğer illerden en azından böyle yardıma gidecek kişiler daha bilinçli olarak gidebilirlerdi diye düşünüyorum. Tabii bu saatten sonra ne kadar konuşursak konuşalım artık bir şeyleri geri getiremiyoruz da. Önemli olan şu olanlardan ders çıkarmak ama ne kadar ders çıkarırız, ne kadar akıllanırız ona çok emin değilim açıkçası. Böyle motosiklet park yerleri var mesela sokaklarda bu şekilde. Mesela burası boşmuş. Genelde ücretsiz oluyor. Sınırlaması da olmuyor, belli bir saat sınırlaması falan ama çok merkezi yerdeyse motosikletleri de park ederken herhalde en fazla üç gün mü ne park edebiliyorsun. yetmiş iki saat falan yazıyordu bazılarında çünkü. Ama genellikle böyle bedava oluyor. O yüzden motosiklet alırsanız park sorununuz olmaz ama araba alırsanız o parka park ücreti ödemek zorundasınız. Aylık olarak beyazları kiralayabiliyor muydunuz bilmiyorum da park yeri olarak bildiğim kadarıyla sarıları kiralayabiliyordunuz. Bu beyazları unuttum ne işe yarıyordu. Mesela burada maviler var. Mavileri işte gün içinde kullanabiliyorsunuz. iki saat kalabiliyorsunuz diye anlatmıştım ya az önce. Beyaz olanları mıydı, sarı olanları mıydı tam olarak hatırlamıyorum da onlardan birini de işte belediyeden gidip özel olarak kendi aracınıza kiralamanız lazım. Bunu da yine birçok videoda söylemiştim ama yine böyle aklıma geldikçe muhabbet olsun diye işte yürürken söyleyeyim anlatayım diye bahsediyorum.
Onu kiralayacaksınız. Aylık yüz frank ya da yüz elli frank civarı falan, yerine göre, sokağına göre değişiyor. Belediyeden orayı kiralamadan arabayı park edemezsiniz yani. Mecbur öyle yapmanız lazım. Her yolda olmasa da çoğunlukla hemen hemen yüzde doksanında yolların bisiklet yolları var. Direkt bisikletle falan da ulaşım. Çok burada yaygın değil de bulunduğum şehir biraz daha benim böyle engebeli arazi olduğu için yokuşlu mokuşlu falan. O yüzden inişli çıkışlı olduğundan dolayı çok tercih edilmiyor. Yani ben çok görmüyorum bisiklet açıkçası. Olanlar da genellikle elektrikli. Bunlar da zaten bir araba parası yani. Sizde de böyle bir şey oldu mu bu olaylardan sonra? Bir ne bileyim bir şeyler yapmama isteği, her şeyde bir isteksizlik, bir boş vermişlik. Bana böyle çok şey boş geliyor şu an. O kadar görüp şahit olduğumuz şeyden sonra bana artık biraz böyle şey gelmeye başladı yani. Özellikle son zamanlarda. Bilmiyorum, belki de normale döneriz zamanla da. Biz büyük ihtimalle döneriz de oradaki insanlar ne yapacaklar, nasıl unutacaklar o şeyleri. Allah hepsine sabır versin diyelim yani. Çok zor. Herhalde çoğumuza bunu düşündürten ya da böyle işte bir boş vermişlik diyoruz ya. Bazı şeylerde böyle çok bir huzursuz hissediyoruz kendimizi bu aralar işte bu olaylardan sonra falan. Bence buna sebep olan en büyük şey de göz göre göre bir şeylerin olması. Bir şeyleri değiştirememek. Bazı şeylerin bu kadar kolay kabullenilmesi ya da tam olarak bilmiyorum ama bana öyle geliyor yani. Ya bakıyorsun bu kadar kolay olmamalıydı diyorsun ya. Hani bu kadar kolay bir şekilde geçmemeli bu olay. Böyle bitmemeli. Bu kadar normal karşılanması, bu kadar böyle oldu bittiye getirilmesi ya da öyle mi oldu onu da bilmiyorum ama sanki bana öyle geliyor. O yüzden de bir şeylere böyle bu kadar mı değersiz yani insanların hayatı? Bu kadar mı değersiz bizim canımız bilmiyorum. İnsanlar öldüler ya. Bildiğiniz böyle birçok insan annesiz babasız kaldı, sevdiklerini kaybetti. Böyle kendimi düşünüyorum mesela, ne bileyim ya. Kendimi o insanların yerine koyuyorum böyle. Ya o kadar kötü bir şey ki. Ya daha ne olabilir ki işte bu hayatta? Bakıyorsunuz işte böyle diyorum ya hep işte mal mülk dediğin şey bugün var yarın yok. Adamlar mesela geçen şeyde izledim, haberlerde mi bir yerde görmüştüm. Siz de denk geldiniz mi bilmiyorum da mesela bir tane evden iki milyon dolar nakit para çıkmış. Bilmiyorum kimin evidir nedir ne değildir, o kadar detaylı bakmadım ama işte adam onu bile alamadı ya. Belki onu komple öldü gitti, kimsenin haberi bile yoktu o parada yani. iki milyon dolar dediğiniz para için millet birbirini öldürüyor yani şu an, biliyorsunuz. Diyeceğim o ki mal da yalan, mülk de yalan. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.